Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda Türkiye'de engellilerin yaşadığı durumlar hakkında sizlerle görüşeceğim. Türkiye'de biliyorsunuz milyonlarca, yani 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon arasında, yani milyonlarca diyeyim, tam rakamını bilmiyorum. Engelli vatandaş var. Bu engelliler şöyle bir sıkıntı. Devletin verdiği engelli parası yetmiyor maalesef engelli insanlara. Ve <clears throat> bunların içerisinde gaziler de var tabii. Bu insanlar şu anda devletin vermiş olduğu parayla geçinemediği için bazıları dileniyor. Yani düşünün, engelli insanlar şu anda dileniyor. Yani örnek veriyorum, kalabalığın olduğu yerlere gidin. Birkaç tane engelli elbet göreceksiniz. Engelli insanların dilendiğini. Yani düşünün, devlet bunlara para verdiği halde yetmiyor. Yani sosyal devlet yeterli kalmıyor. Yani burada devletin bu insanların bütçesiyle ilgili yardımcı olması gerekiyor. Çünkü sadece, yani örnek veriyorum, vergi indirimi değil, farklı şeylerle de yardımcı olması gerekiyor. Yani benim kira mesela çok yüksek. Hatta aldıkları engelli maaşının %60'ı mı %50'si mi, yani bir çok fazla söyleyeyim, fazla miktarı kiraya gidiyor. Yani burada baktığımızda engelliler geçinemiyor. Çoğu iş yeri, evet yasa var ama çoğu iş yeri de almamak için direniyor engelli. Yani böyle bir sıkıntı var Türkiye'de maalesef. Yani bu engelli insanlara sahip çıkılmalı ve engelli insanları dilendirilmemeli. Yani engelli insan dilendiriliyorsa sosyal devlet nerede deriz. Yani bunu doğal olarak herkesin demesi de haklıca. Yani ben de diyorum. Yani bundan dolayı engelli insanlar dilenmemeli, engelli insanlara devlet daha çok yardım etmeli diyelim. Evet, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, kanalıma abone olmayı unutmayın.